Teknohead'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Google Now asistanı inceleyeceğiz.
Bu asistan geçtiğimiz günlerde bazı ülkelere çıkmış olsa da Türkiye'ye maalesef çıkmadı. Ama şu anda Google Play Store'da indirilebilir durumda.
Evet, biz şu anda indirdik bunu.
Fakat e, bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor Türkiye'de kullanabilmemiz için. Yani sesli komutları kullanabilmemiz için, öyle söyleyeyim size. Şimdi bu ayarları size anlatacağız. İlk olarak Google Now Asistan Launcher'ımızı Google Play Store'dan indirdikten sonra e, açıyoruz. Ana ekranımızı Google Now Launcher olarak seçiyoruz ve ana ekranımız değişiyor.
Google'ın arayüzü geldi.
Sonra dilimizi İngilizce olarak seçiyoruz.
Ayarlardan dilimizi,
Language, English. Biz daha önce seçmiştik. Sonra bu uygulamanın
ön belleğini sileceğiz.
ön belleğini ön belleğini temizleyeceğiz. Yine General Apps
Buradan Google Now asistanı buluyoruz.
ve Clear Cache diyoruz.
Evet, şu anda ön belleği temizledik.
Şimdi Google Now Launcher kendini yenileyecektir. Şimdi diğer ayarlamalara geçelim.
Sola doğru kaydırdık ekranı.
Sol üst köşede üç çizgi var. Ona basıyoruz ve Settings kısmına geliyoruz. Buradan Language İngilizce olarak seçiyoruz. Search Language'i yani.
Voice'e geldiğimizde bunu da İngilizce olarak seçiyoruz.
Voice'e geldiğimizde sonra bunu İngilizce olarak buradan seçtikten sonra Türkçe dilini de ekleyebiliriz. Türkçe aramalarda yapabilmek koşuluyla. Save diyoruz ve geri geliyoruz. Şurada Say OK Google yazısı var. OK Google dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bizi dinliyor. Yani söylediklerimizi direkt olarak arama sayfasına yazıyor. Ee, eğer olmazsa buraya Open Google Now yazıyoruz. Arıyoruz ve burada çıkan linke okeyliyoruz.
Evet, ayarlar bu kadardı.
İsterseniz birkaç komut gösterelim. OK Google, altı buçuğa alarm kur.
Alarm, saat altı otuz için ayarlanıyor.
Gördüğünüz gibi komutumuzu gerçekleştirdi. OK Google, Facebook'u başlat. Gördüğünüz gibi uygulamayı açmış bulunmakta. OK Google,
Kamerayı aç.
Listeden bir uygulama seçmek için ilgili uygulamaya.
Evet, dört tane kamera uygulaması olduğu için buradan bir tanesini seçtik ve açıldı.
birkaç adet arayüz bulunmakta. Burada yani özelleştirebilirsiniz hava durumunuz, işte takip ettiğiniz hisse senetleri. Bunlar da Google'un kendi sunmuş olduğu linkler. Yani sizin zevkinize uygun linkleri buraya sunuyor. Şu şekilde de bir widget bulunmakta. Burada dışarıda olduğunuzda sizin konumunuzu kullanarak eve ne kadar mesafeniz kaldığını size söylüyor. Yani kendiniz tabii ev adresinizi belirliyorsunuz. Google Asistan Launcher bize sesli olarak da bir şeyler söyleyebiliyor. Mesela OK Google, hava durumu.
Atatürk Mahallesi on altı derece ve çoğunlukla güneşli.
Gördüğünüz gibi net bir şekilde bize anlattı derdini. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.